May slip and run. Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder. So I can be free. So.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir Wild Rift videosuna daha da hoş geldiniz aynı zamanda. <clears throat> Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Bu bölümümüzde Kennen oynuyoruz. Kennen'i az çok anlatacağım. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Yani normal LoL oynayanlar vesaire biliyordur. Bunu oradan değil. Niye bizim saçma sapan bir şey olacak? Neyse. Çok umursamanın bir anlamı yok. Karşı tarafa bak ne kadar... Karşı tarafta da sıkıntılar var da. Olsun. Gene olsun denebilecek sıkıntılar. Her neyse ilk yetenekten başlıyorum. Ben bunu böyle dümdüz döveyim. İlk yetenek böyle bir şuriken atıyor. Oha. Aynı hasarı kendisi geldi verdi bana bir de. Heh, alamadım. İlk yetenek şuriken fırlatıyor. Şunu alalım bir. Ve pasif yükü oluşturuyor. Pasif yükünden en son bahsedeceğim. İkinci yetenek aslında pasif yükünden önce bahsetmem daha mantıklı. Pasif yükü şöyle yukarıda gördüğünüz üzere bir tane işaret çıkıyor. Fark ettiyseniz şayet. Mesela şu anki minyonda gördüğünüz gibi. O pasif yükleri üçe ulaşınca, yani üç defa e, o pasif yükünü ulaştırdığımızda rakibi sersemletiyoruz. Herhangi bir rakip. Bu minyonlar da dahil. İkinci yeteneğimiz şöyle yükler oluşmuş biri var ya. Heh. Maşallah. Uuu, güzel aldım. İkinci yeteneğimiz şöyle yük oluşmuş birinde hasar veriyor ve bir yük daha oluşturuyor. Üçüncü yeteneğimiz böyle milletin üstüne koşuyor. Ayrıca ikinci yeteneğimizde bir pasif var. Anı kaç kaç hiç hiç düşünmeyeceksin yani. Durduk orada, durduk yere sıçra kaybettik. Neyse. Üçüncü yeteneğimiz gördüğünüz üzere hızlı dolaşıyoruz. Hızlı dolaştıktan sonra her, her kime çarptıysak pasif yükü oluşturuyoruz. Aynı zamanda bunun için de gide, gidebilirsiniz. Yani bu şekilde hızlı gitmek için. Ha ikinci yeteneğin pasifinde her dört ya da beş vuruşta bir zaten altta gözüküyor. dört vuruşta bir. Bir tane büyülü saldırı yapıyoruz ve o da pasif yükü oluşturuyor. Ultimiz bir alan açıyor. Açtığı alanda tüm herkesi e, hasar veriyor ve sersemletme imkanı sunuyor. Pasif yüklerinden ötürü. Millet mide baskına gitmiş. Beni görüyorlar.
Mesela şöyle sersemletelim. Hatta şöyle ulti de açalım ki millet sersemlesin. En azından rahatlayalım. Şu şöyle kaçmam lazımdı. İyi. O öldü, ben alayım <laughs> bari. Yapacak pek bir şey yok. Hasar öyle. Çok tuhaf şeyler oluyor. Jungle'ımız niye yok bizim ya da jungle'ımızın niye çarpı yok? Zerre fikrim yok. Hmm. Ona onu yedirdiler. Hiç düşünmüyorum. Sıçrası gitti. Bunu böyle yapabiliyormuşuz. Jungle'ımız kötü geldi bana ya. Zaten çarpı marpı da yok. Baya kötü durumdayız. Ben level olarak önündeyim Garen'in ama yani pek bir anlamı yok. Tamam, onu aldım. Maşallah. Az önce önündeydim lan. Adam bir anda yetişti. İnşallah kaybetmeyiz bu oyunu. Ciddiyim. Millet çok saçma oynuyor bizde şu an. Şöyle bir e, rakip kayıp atalım biz. Öldüler. Bak çok ciddiyim, öldü. Kesinlikle öldü. Ölmediyse helal olsun. Ya Allah öf. Niye hiç düzgün oynamıyor bizimkiler ya? Ben gerideyim. Saçma sapan giriyor adam. Şuraya bir totem atayım şöyle. Bilerek yani orada Twisted Fate var mı diye. Muhtemelen dönmüş olurdu ama. Şuraları hızlı ittirelim. Bu yeteneği hızlı ittirmek için kullanabilirsiniz. Yeteneklerde <laughs> zaten bahsettim. Şu andan da oyundan bahsediyoruz şu an ama adam benim neredeyse önümde. Bu pasif kuleye işliyor mu lan? İşliyormuş. Lich puan alabilirsiniz kuleleri daha hızlı etmek için. Onu da söyleyeyim. Ayakkabılardan iki tane tercih var normalde. Yani ya Zhonya alın. Eğer çok kasmışsanız ve ölmeyeceğinize güveniyorsanız Zhonya alın. Ciddi söylüyorum. Pardon. E, roket kemer alın. Yanlış söyledim. Ha yok, ben ölürüm diyorsanız ulti attığım vakit Zhonya'yı alın. Ulti atmak içinse roket kemeri alın. Öyle söyleyeyim. Daha hızlı olmak için. Ha ben buradan ittiriyorum. Jungle altta. Ben anlamadım. Kimse gelmiyor. Etmiyor. Ben bayağı yok ettim. Hop.
Tutuştur falan da bıraktı. Niye bırakıyorsunuz ki tutuştur hemen? Yani bir şey daha belli değil. Ben de hızlıyım. Şuradan canı yiyeyim. Ne olur ne olmaz. Adamın zaten canı yok. Dürtme hasarlarını koyduk. Güzel. Kennen zevkli karakterdir. Aslında ilk çıktığında çoktan yirmi defa öldürmüştük. Çünkü ilk çıktığında karakter bozuktu. Bir hasar koyuyordu millete. Aman Allah. Dersiniz ki ne oluyor? Adam harbiden Thor gibi böyle geliyordu, ağzımıza ediyordu. Parça pincik ediyordu bize. Öyle bir karakterdi önceden. Şu an gene nerflenmiş hali olduğu için şuradan canımızı da yenileyelim. Sonra kuleyi alırız. Şu an önde gözüküyoruz skor olarak. Kule olarak da iki tane kule birden aldık. İlkini de ben aldım üstüne üstlük. Hadi değme değme de. Ah, <laughs> ben klasik eşya dizilimine gidiyorum. Çünkü çok da bildiğim bir karakter değil. En fazla ne yapabilirsiniz? Ona bakıyorum. Yani şu roket kemerini değiştirebilirsiniz. Bu yeni bir eşyaymış. Kullanılan yetenekler bir ayna parçası sağlar. En fazla üç. Her bir parça. Bir rakip şampiyondan alınan on fiziksel hasarı yüzde beş engeller büyü hasar, yani anladınız. Fiziksel hasarı engelliyor karşı taraftan. Vay anasını. Biraz tank ve büyü eşyası. Şöyle bir ne yapıyorsun sen? Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Yani hatta bak sana şöyle söyleyeyim. Öyle bir dünya yok. Sen niye bana gene tutuştur attın? Manyak mısın oğlum? Tutuştur atınca ben kaçmıyorum ki. Ben sen uzaktasın diye kaçıyorum. Minyon daha önemli diye kaçıyorum. Şöyle ittirelim. Onlar ta oraya kadar gider. Onlar da zaten bana kafa atmaya geliyor bak. Ciddi söylüyorum. Kaçtı. Neyse bunu alalım. Güzel. Eşte kalmış olması pek iyi olmadı ama olsun. Aslında en başta ayakkabıyı bitirmem gerekirdi ya. Daha fazla yetenek kullanabileyim diye. Enerji sıkıntısı oluşabiliyor. O bayağı büyük bir sıkıntı. Kafayı at. Alalım biz şu kuleyi.
Tamam. Oo bak. Akshan'ın özelliği. Birkaç video öncesinde atmıştım yeni çıktığı zaman. Akshan'ın özelliği. Direkt dirildim ve şuradan neredeyse hiç minyon kaybetmeden ya da minyon kaybetsem bile ittirerek hedefime ulaşacağım. Adamların önüne geçmiş olacağım. Bozuk karakter, yemin ederim. Adam beni öldüren kişi aldı. Zed'i aldı az önce. Karambolde. İyi, onu aldım. Tüh. Yani karakter bu sebeple bozuk. Hasarı yok ama bozuk. <laughs> Bazı karakterlerin hasarı oluyor, öyle bozuk oluyor. Bazı karakterlerin kit, yetenek kitleri bozuk. Yani yetenekleri bozuk. Şunu alalım biz. Alttan da ben şunların kaynaklarını çalayım şöyle. Ormanlarını vesaire. Güzel güzel. Enerji sıkıntısı çekebiliyorsunuz. Bunu engellemek için ne yapılabilir? Bilmiyorum. Çünkü o hani mana eşya, mana rünü diyeceğim daha çok. Mana eşyasından çok. Ben onun şeyini alıyorum. O orada minyon kesiyor. Jungle olarak. Güzel takas. Ben güzel takas da. Şimdi çıkıyoruz. Ben kuleyi aldırmam ki. Yani öyle bir niye yok. Hop gel buraya. Güzel. Tamam, redini alamadım. Gittim ben de onu aldım. Şu an üç iki üç gidiyorum. Ancak her ne olursa olsun Zed gibi bir e, manyak varken özellikle şu Zhonya'ya gitmek daha mantıklı oluyor haliyle. Ondan sonracığıma Garen üstümüze atlıyor. Ulti çakar falan. Sonracığıma Master Yi az önce üstümüze atlıyor. Kai'Sa üstümüze atlıyor. Ha bu karakterle aynı zamanda tuhaftır ki A D C olarak da oynayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Lan. Kullanamadım yeteneği. Aa, çık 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 çık. Çık çık çık. Çık. Ben özellikle çıkarttım. İyi, o onu aldı. Akshan yaşadı bir de. Birilerini aldı mı? Twisted Fate'i almış. Oo, Akshan'ımız iyi. Helal olsun. Tebrik ettim. Akshan'ı oynamak bence kolay değil çünkü. Her ne kadar bozuk mozuk desek de.
Bak dediğim gibi. Manyak geldi üstüme atladı. Hop, kestik. Bu tarz şeyler için özellikle Zhonya'yı tavsiye ediyorum. Sen mi gidiyorsun? Git hadi. Sana bırakıyorum. Ben de şuradan şunu alayım. İlk olarak normal şartlarda LoL'de bir aralar W fulleniyordu. Yani daha doğrusu ikinci yetenek. Üç kişi gelin anca mı? Teke tekte de kesiyordum ben seni. Şuradan milletin bir şeyine gideyim. Normalde ilk W fullenirdi. Yani ikinci yetenek gene <laughs> dediğim gibi gene aynı hataya düştüm. Ancak ben Q fullledim. Lan hastiktir. Yerimizi belli ettik ancak önemli değil. Hop. Çünkü ölecek. Hmm, Yasuo da kesiyor. Güzel. Vallahi yok ettik biz lan hepsini. Ben hiçbir şey yapmadım az önce. Şöyle şunları temizleyelim. Bende kaldı. Güzel. Ben memnunum. Ben böyle para kazanayım da bana yeter. Eşya almaya falan da gitmiyorum. Kafam da rahat. Daha yeni giderim. Yukarıdan ittiriyoruz yalnız ha. Ben, biz niye oradan devam ettirmediysek daha. O da bizim hatamız. Buradan ittirmeye en azından devam edelim. Vay anasını. Tamam, bunlar geri geldi. Ben çıkayım. O minyonların bir önemi yok. İttirelim çıkalım. Kesebilir miyim belki bilmiyorum. Bak beni aramak için geliyor ha. Yani bir kill uğruna enerjim yetmedi. Çok abarttım. Ama orada baron almışız millet benimle uğraşırken. Yok, alamamışız. Onlar baron almasın da çıkın barondan da barın bar sıfırlansın. Aa, öldürdü. Ama öldü. Sıçra niye atıyorsun lan? Tamam, biz gene önde çıktık. ikiye iki şu an ama önde çıktık.
<laughs> Baron çalmak için bekliyor. Üstüne üstlük onu da kesti Yasuo. Güzel oynadı valla. Honor'u hak etti. Lan akşam akşam iyi oynamış. Herkes iyi oynamış bizde. Ben diyorum ki ben ha iyi bunu kesiyorum falan diyordum ancak bizimkiler bayağı iyi oynamış. Özellikle jungle farkı çok fazla var. Bir de Twisted Fate farkı. Şuradan biz şöyle ilerleyelim. Şunu alacağım. Normalde hiç ihtiyacım yok. Eş alsa daha mantıklı, daha iyi ama olsun. Para paradır. Bende kalmadı. Jungle'lar öldü. dört kişi orada. Ben ne yapayım? Biraz enerji bekleteyim. Tehlike. Şuradan geliyor adamlar. Gördüm. Açık açık. Yo, Zed yukarı gitmiş. Ben beklemiyordum Zed'in yukarı gideceğini. Buraya gelselerdi Ejder'de savaşabilirlerdi. Yani savaşabilirlerden kastım gene biz yenerdik. O anlamda şey değil ama savaşmış olurlardı, öyle söyleyeyim. Boşa gitti ultim. Mesela roket kemerin özelliği de bu işte. Ultinizin boşa gitmesini engelliyor. Hop, bunu aldık. Buradan gene oyunu bitirebiliriz. Garenleri yok. Baronumuz var. Benim ultim yok ama olsun. Bayağı vuruyoruz da şeye. Kaçtı. Geri dönüyor. Ben geri dönmek için bir sebebim yok. Oo, bu eşya da yeni gelmiş ha. Pazu bandı mıydı neydi? Öyle bir şeydi. Ultim on saniye olmasaydı iyiydi ya. Ben şurayı ittireyim. Zaten o Yasuo alır diyecektim. Bir şey olmaz, ölsünler ya. Azıcık zevki çıksın. Karşı taraf surmur verir falan, şimdi gerek yok. Eğlenelim azıcık. Bir de kaybediyormuşuz sonra. <laughs> Şaşırmam. Buradan ittireyim ben. Ondan sonra gene bakarız keyfimize.
Çünkü canım istiyor. Allah Allah, şuradan kuleyi açmak varken ben niye ikide bir oradan gideyim? Daha garanti oynamak varken. Keyfimin kahyası istiyor, ondan dolayı ayrı gittiriyorum. Siz şimdi adam akıllı doğru düzgün oynasaydınız şu an iki tane kule daha açmıştık biz yanlarda. Ne yapıyor lan bu? Ya öf, sıçram boşa gitti. Başlayacağım enerjisini. Enerjisi yetmiyor lan. Enerjisini arttırın şunu. Kill alamıyorum ya. Üstüne üstlük adam onu da kesti. Bir daha da birine bir şey salarsam. Yemin ederim salmayacağım. Ciddi söylüyorum. Şuradan ittireyim. Zaten benim Zonya'm monya'm var. Harbiden lan bizim akşamın Zonya'sı yok muydu? Minyonları falan hızlı kesiyoruz. Beklediğimden daha hızlı kesiyoruz hem de. Tamam, ben yandan ittirmeye devam edeyim o zaman. Şöyle biraz daha hızlı ittirelim. Mesela ayrı ittirmeyi bundan dolayı yapıyorum. Sen orada milleti kesince ben buradan kule alacağım. Bu işler böyle. Adama bak. Niye ayrı ittiriyor? Bundan dolayı. Ama mesela Master Yi'nin gelmesi lazım, gelmiyor. Ben burayı aldım bile. Z gel geldiği için çıkıyorum ama. Üstüne üstlük ben gittim bunu da aldım. Yani Z buraya da gelmezse tabi. Yani daha neler neler yaptık işte. Gayet rahat bir oyun. Milleti öldüreceğim şimdi. dört üç on iki diyorum lan. Ashe'le ben support gibiyiz. Özellikle de Ashe. Zaten Ashe'i anca support gibi oynayabiliyorsun. Başka bir şey olmuyor. Ona da yukarıdaki videodan ulaşabilirsiniz. Yani şöyle gösteriyorum. Ay. Üf, güzel oynadım. Bak fragman çıktı. Ah mis. Çaldım da. Mutluyum şerefsiz Yasuo. Ah, bak şimdi canım istediği için gideceğim, mavi alacağım.
Daha oyunu bitirmeye gidelim ya. Ben şovumu yaptım, rahatım. Güzel. Karakteri gördünüz, oyunu gördünüz. Zaten zor bir şey yok. O sebeple hızlıca bitiriyorum videoyu. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim. İzlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim.